Başlıyoruz. Maçla ilgili görüşlerinizi alacağız. Önümüzdeki maçla ilgili.
Öncelikle Avusturya takımına karşı iyi oynamak istiyoruz. Evimizde oynayacağız. Avusturya'da yaptığımız hataları biliyoruz. En iyi şekilde bu maça hazırlanmak istiyoruz. Hazırlandığımızı da düşünüyoruz. Yani burada da Amasya seyircisinden destek istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıp iyi hentbol oynayacağız.
Evet. Ceren Hanım dinleyelim.
Ben de aynı şekilde Avusturya'daki maçta maçın çok büyük bir bölümünü zaten lider bir şekilde sürdürmeye devam etmiştik. Ancak maçın sonunu getiremedik maalesef. Ama Amasya'da rövanş maçında elimizden gelenin en iyisini yapıp çok güzel bir sonuçla ayrılacağımıza inanıyorum. Amasya bize yabancı değil. Burada daha önce de milli takımla maçlar oynadık. Tribünlerden gelen destek inanılmazdı. Bizi çok fazla yükselttiler. Onlar da adeta bir 7. 8. adam gibi bize destek oldular. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Yarın da herkesin desteğini bekliyoruz.
Hoş geldiniz. Çok uzun bir yol, gerçekten zorluklar. Yani hava şartları. Bizi de biraz zorladı ama siz çok beklediniz. İyi dinlenebildiniz mi bilemiyorum. İnşallah hani İspanya ve Almanya maçları ben hatırlıyorum burada. Onlar çok ciddi anlamda zorlu rakiplerdi ama Avusturya sanki biraz daha dişimize göre. Deplasmanda ne eksikti ve neyi yapamadık son 18 dakika, onu sormak istiyorum. Aslı önce istiyorsan sen başla.
Ya bizim için de sürpriz oldu açıkçası. Çünkü maça başladığımızda gücümüzün farkındaydık. Yani David'le beraber, antrenörlerimizle beraber de çok iyi çalışmıştık. Yapacağımız her şeyi biliyorduk aslında. Son 18 dakika, son 12'de hatta 10 dakika bile diyebilirim. Biraz konsantrasyon eksikliğinden kaynaklı hızlı goller bulduk. Yani bence kesinlikle maçın hakkı 7 fark değildi. Öncelikle onu söyleyebilirim. Tabii ki de imkansız değil. Zor bir maç bizi bekliyor. İlk öncelikle hedefimiz tabii ki de Amasya seyircisi önünde maçı kazanmak istiyoruz. Ve yani adım adım da bu farkı elde edebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki de kolay olmayacak Avusturya'ya karşı. Onlar da bunun bilincinde, onlar da o kadar tecrübesiz bir ekip değil. Böyle maçlara çok alışkın. Biliyorsunuz oyuncuları değişik kulüplerde, değişik Şampiyonlar Ligi takımlarında da oynuyor. Ama biz ilk öncelikle hedefimiz bu maçı kazanmak ve maçın seyirciyle beraber de elimizden gelen her şeyi yapıp en iyi handbol oynamak istiyoruz.
Ceren'cim sana da aynı soruyu sormak çok.
Kesinlikle ben de her kelimesine katılıyorum. Biz gerçekten yeni bir sistemin içine dahil olduk. David'le birlikte çok güzel bir ortam yakaladık. Aramızdaki enerji çok iyi. Gerçekten takımdaki herkes birbirini çok seviyor, çok saygı duyuyor. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Özellikle bu Avrupa Şampiyonası'ndaki atmosferi tattıktan sonra biz her zaman bir daha, yani bir seviye daha yukarı çıkmayı hedefliyoruz. O atmosferi gördükten sonra gerçekten hiçbir şey yetmiyor, hiçbir şey yeterli değil bizim için. Hep daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. O maçta eksik olan şey de şöyle, çok büyük bir bölümünü gerçekten önde götürdük. Onların bize ayak uydurmasını sağladık aslında. Ama belli bir nokta bir kırılma anı vardı. Ondan sonraki hatalar, rakip kalecinin performansı, bizim hızlı oyunla aceleci oyunu karıştırmamız, bazı kritik anları yönetemedik açıkçası. Gerçekten maçın hakkı 7 fark değildi. Ama evimizde inşallah çok az hatayla elimizden gelenin en iyisini yapıp çok daha bir oyun sergileyeceğimizi biliyorum.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Ben de sorayım o zaman. Hoca, ben sana sormak istiyorum özellikle. Şimdi biz bu deplasmandaki mücadeleden sonra kritiğini yaptığımızda aslında Avrupa Şampiyonası'ndaki maçlara benzettik. Makedon maçı ve Macaristan maçına. İlk yarılarını çok iyi oynuyoruz ama ikinci yarılarda bir kopma yaşıyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi konsantrasyon eksiklikleri oluyor. Acaba bunun üstüne çalışma gerçekleştiriyor musunuz? Bunu nasıl aşacağız?
Son 10-15 dakikayı yönetemiyoruz aslında. Bu şöyle birazcık da aslında mental dayanıklılığa giriyor bence, benim şahsi fikrim. Bunu çok fazla kez aramızda konuştuk gerçekten çünkü dediğiniz gibi çok yaşadığımız bir durum. Bunu işte daha fazla oyunun farkında olarak, anın içinde olarak işte bazı tecrübeli oyuncuların belki oyuna etkisi, oyunu birazcık daha baskılaması, yavaşlatması, biraz daha akıllı, birer birer giderek, adım adım giderek daha az hata yaparak ilerlemeyi sağlamalıyız.
Aslı sen?
Ben de Ceren'e katılıyorum aslında. Son 10 dakika tabii ki de handbol maçları 60 dakikalık bir süreç. Son 10 dakika sadece fiziksel olarak değil mental olarak da gerçekten güçlü kalmamız gerekiyor. Biz de bunun üzerine çalışmalarımızı sürdürüyoruz tabii ki de. Elimizden gelen her şey gerçekten o an dışarıdan gözüktüğü gibi olmuyor her şey. Ama ben takımımızın bu güce sahip olduğunu düşünüyorum. Gerçekten oyuncularımızın, antrenörlerimizin, bütün ekibin bunun için elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum ve bunu çözmek için biz de çalışıyoruz.
Bir kazanmamız yetmiyor sanırım, değil mi? Farklı kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Yani kaç fark işte nasıl kazanmamız gerekiyor?
8 sayı farkla kazanmamız gerekiyor.
Abi işte o açıklansın. Yani.
Tabii yenerseniz bir ilk başarılacak değil mi arkadaşlar? Biraz ondan söz eder misiniz? Yenersek bizi neler bekliyor, ne bekliyor?
Yani şöyle, biz Avrupa Şampiyonası'na tarihimizde ilk defa katılan bir ekibin parçasındanız Ceren ve ben. Tabii ki de bunun ekibinde bir sürü herkese teşekkür ediyoruz öncelikle. Dünya Şampiyonası için de bu bir ilk olacak. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz gerçekten. Avusturya'da böyle sonucun bitmesini biz de beklemiyorduk. En azından 7 farklılık bir farkın oluşacağını biz de bilmiyorduk. Ama biliyorsunuz ki handbol bir spor. Her şey oyunun içerisinde. Bu bir imkansız değil. Gerçekten Amasya'nın seyircisine de güveniyoruz. Desteklerini arkamıza alırsak o rüzgarla birlikte adım adım maçı kazanmak istiyoruz. Öyle söyleyeyim. Tabii ki de sadece sporcular için değil. Biz elimizden gelen her şeyi yaparken kesinlikle seyirciye çok iş düşüyor. Biliyorsunuz böyle handbol maçlarında, özellikle salon sporlarında seyircinin etkisi çok büyük. Biz de gerçekten Amasya halkından yarın bizi burada desteklemelerini bekliyoruz.
Evet, başka sorusu olan var mı?
Peki hocam, zorlu maç öncesi takımınızda sakatlı veya cezalı oyuncunuz var mı?
Hocaya sor.
Kalecimiz oradaki maç antrenmanında Merve Erbektaş çok talihsiz bir şekilde sakatlandı. Onun dışında tüm sporcular çok iyi, mental olarak, fiziksel olarak maça gayet hazırız.
Teşekkür ederiz. Oyuncularımızı alabiliriz. Hocamızı alıyoruz.
Yani bunlar alıyor mu şu an?
Alıyor, şu an alıyor. Yayınımız devam ediyor. Evet, hocamızdan maçla ilgili açıklamaları alabiliriz.
Yes, I think that we started really good the first half. We played, I think that more or less good 46 minutes that game, but the last
İlk maçın başlangıcında gayet her şey gayet güzeldi. Çok konsantre ve iyi bir şekilde başladık. Fakat 45. dakikadan itibaren
I think that what we prepared in defense, also in attack, worked 46 minutes. However, the last 14 minutes of the game, we lose the control. No?
Defans ve atak olarak aslında ilk 45-46 dakikalık bölümde istediğimiz her şeyi yaptık. Fakat son o 10 dakikalık bölümde sanırım buradaki konsantrasyonumuzu kaybettik.
In that moment we had 2 minutes suspension with one player, and Austria changed the goalkeeper. She was in a good shape in the last 14 minutes. We started to play too many situations one against one, and the goalkeeper safe. We lost some balls and their Because they are playing like this, they run the fast break very quickly, and here was the difference.
Oyuncularımızdan bir tanesi 2 dakika cezası aldı. O sırada onlar da kalecilerini değiştirdiler ve yeni oyuna giren kaleci de gerçekten birebir de özellikle biz iyi pozisyon bulduğumuz halde çok iyi kurtarışlar yaptı. Ve bu da tabii ki onların ve daha doğrusu sonrasında da çok hızlı fast break'e dönmelerine yardımcı oldu. Bu da tabii ki bizim için durumu birazcık zorlaştırdı.
Yes, this is my point of view of the game.
Teşekkür ederim.
Yani oyun hakkında, yani ilk maç hakkında söylemem gereken şeyler bunlar, söylemek istediklerim bunlar.
Benim bir sorum olacak. Sami Batuhan Boz, TRT Spor. Öncelikle ilk maç ve akabinde de aslında daha önceki maçlarda da en çok konuşulan problemin son 10 dakikalar, 15 dakikalar olduğu söyleniyor ki hani bunun da aslında Türk halkının belki bir duygusal yapısından öne geldiği öne sürülebilir.
Actually about the first game and also the after games about the concentration. Maybe that is thinking the aspect that is so difficult for us and the Turkish team.
İki maçın arası çok kısa bir süre içeriyor. Ancak bu sorunu aşmak için herhangi bir çalışma yapılabilecek mi? Sonucunu görebilecek miyiz?
We did anything about changing this atmosphere about the last 10-15 minutes. We did something for next game tomorrow.
Yeah, we spoke today about this. This morning we were watching part of the video. We analyzed our attack, our defense, and at the end of the meeting we spoke about what happened the last 14 minutes.
<clears throat> Biz sabahki yaptığımız toplantıda da aynen bu konulara değindik. Neler yapmamız gerektiğini, özellikle son dakikalarda, son anlarda neler yapmamız gerektiği konusunu konuştuk.
And then we spoke about this. We will try to prepare something to give us some advantage in the beginning of the game. Let's see if it's working, and we expect that it will work.
Şöyle konuştuk diyor. Öncelikle ilk partta büyük bir avantaj yakalamaya çalışacağız. Büyük bir avantaj yakalamak için çeşitli oyunlar, varyasyonlar deneyeceğiz. Sonrasını göreceğiz.
Yeah, and what we said is like this. It's this kind of games, we have to play a lot of games like this to have an experience and to know how we can manage our feelings the last part of the game. So this is what we spoke, what we will.
Her zaman bunu söylediğini söylüyor, bunu konuştuk diyor. Şöyle ki bunun gibi birçok daha maçlar oynayacağız ve büyük tecrübeler edineceğiz. Ve böylelikle de artık bu son dakika, son 10-15 dakikalık periyotlarda nasıl daha iyi olabileceğimizi tecrübeyle de aşacağımızı düşünüyor.
And then it's something else that we have to improve everything, a lot of point of views, but we will not do it in 2 weeks. This is something, for example, about physical condition. It means about experience. It means that we have to increase the value in Turkish league. We have a lot of players in League, young players, also in the national team.
No, it's okay. I will.
Yes, then
Yeah. Şöyle ki diyor ki neler yapmamız gerektiğinin çok iyi farkındayız diyor, farkındayım diyor. Yani gelişmek açısından daha ileriye gitmek, daha iyi hentbol açısından neler yapmak istediğimizin farkındayız diyor. Fakat bu tabii ki 2 haftada olabilecek bir şey değil. Öncelikle bunu söylememi istedi. 2 haftada olabilecek bir şey değil. Bu bütün sporcularımızın fiziki kondisyonlarıyla alakalı çalışmalar yapmalıyız. Türkiye Ligimizin kalitesiyle alakalı çalışmalar yapmalıyız. Yani neler yapmak istediğimizi kafamızda planladık, biliyoruz. Ama 2 haftalık bir süre tabii ki bunun için yeterli değil elbette ki.
also we have some Turkish players playing outside of Turkey, but not in Champions League, not in European League teams. So it's something that we have to improve, and for sure we will do in the future with the Turkish Federation. We have to do a plan, and this is what we started. We already started to prepare.
Türkiye dışında oynayan arkadaşlarımız var, sporcularımız var Avrupa'da oynayan fakat Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi oynamıyorlar. Bunlar konusunda da yani bütün oluşumun her şeyin farkındayız. Bunları en iyi şekilde kendimize pozitif etki yaratabilecek hale nasıl getirebiliriz? Bunlarla alakalı zaten federasyon olarak da bir takım planlar, projeler, çalışmalar yapıyoruz.
And for sure, and this kind of details in these important games, at the end of the games, when the game is equal, almost equal, are important.
Bu tarz küçük olan, aslında küçük olan detaylar fakat bu kadar önemli maçlarda, özellikle böyle sürekli kafa kafaya giden maçlarda maçın sonunda bazen belirleyici olabiliyor tabii ki.
Bir sorum daha olacak. Az önce Ceren David'le birlikte çok güzel bir enerji yakaladık dedi. Kendisinin de aslında ilk maçı oldu. Bir önceki Avusturya maçı ilk maçıydı. İlk geldiğinde, takımla ilk çalışmalara başladığında gördüğü ilk şey neydi? En büyük şey ve potansiyeli nerede görüyor takımın?
Minutes ago, Ceren also said something about you. David came and he changed our energy, our atmosphere is changed. Now we know each other very well. And what do you think about, because it was also your first game, Austria game. What do you thinking when you come to our team about the atmosphere, about potential?
Yeah. Yeah, I think that we have a very good group of players here, really young, a lot of them, very young, and they have a lot of a good energy, and they want to try everything all the time. My feeling from the first camp, when we were 10 days in Ankara in March, They wanted to show me everything in 2 minutes, as just an example, but very quickly. They want to show that they are ready to play this kind of games, that they want to take part of this Turkish national team, and they want to improve. Of course, they want to play World Championship, they want to play European Championship. They know that in 2026, Turkey will organize part of this European Championship, and all of them, they want to take <laughs> part of the and feel important in this team.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum diyor. Türkiye'de gerçekten genç ve güzel bir handbol sporcusu potansiyeli olduğunu düşünüyorum diyor. Mesela Mart ayında sadece 10-12 gün süren bir kamp yaptık Ankara'da ve onlarla ilk tanışmamdı diyor ve orada ve o kısacık sürede bile diyor, hatta şöyle ifade etti, şöyle düşünün, 2 dakikalık bir sürede bana her şeylerini göstermeye çalıştılar. Ne kadar çok istediklerini, Türk milli takımıyla beraber Avrupa Şampiyonaları, Dünya Şampiyonalarında ne kadar çok bulunmak istediklerini kısa sürede hepsi aşırı derecede özverili ve enerjik bir şekilde pozitif duygularını bana iletmeye çalıştılar, göstermeye çalıştılar diyor.
Yeah, I feel that they want to try everything, and for sure tomorrow they will fight until the last minute because they have something special. We spoke the last training before the last game in Austria, and it's something that they don't have to play under pressure. They have to be proud to play for Turkey. And this is what they are doing, I think. They are playing with their heart. They are not playing under pressure, I mean, nervous, or of course, you have a ball, seven players against seven players, and it counts. And for sure, sometimes you can feel nervous or under pressure, but at least they have all one a big country in their back, and we have to support them. We don't have to put pressure on them. We have to help and support, because like this they will represent Turkey in the big championships.
Öncelikle hepsi, bütün sporcularım kalpleriyle ve yürekleriyle, yani bütün enerjileriyle sahaya çıkıyorlar. Bunun farkındayım. Antrenmanlarda da zaten o Ankara'daki ilk kamp programımızda da bunu gördüğünü tekrar söyledi. Hatta dedi Avusturya maçına çıkmadan önceki son toplantımızda da onlara şöyle söyledim dedi. Sadece gurur duymalısınız ülkenizi temsil ettiğiniz için. Onlar da zaten bunu sahaya yansıtabilecek karakterde ve histeler. Çünkü hep kalpleriyle oynamayı seviyorlar. Yarınki maçta da ben hepsinden %100 eminim son dakikaya kadar takımları, ülkeleri için ellerinden gelen neyse onu çok sahaya yansıtmaya çalışacaklar. Genel olarak gördüğüm şey de sadece kalbimizle oynamayı seviyoruz. Bunları dile getirdi.
Benim bir sorum olacak.
You want to ask one thing maybe?
Biraz daha yaklaşık olması. Yani benim aslında ilk maçta dikkatimi çeken son 18 dakika özellikle gol bulamayınca 7 kişilik hücum yaptık, kaleyi boşalttık, risk aldık.
Game. And when we didn't find the goal, we the goalkeeper out.
Sonraki aşamada yine aynı şekliyle bu maçta da bu riski alır mıyız?
We try to take some risk. But you are thinking for the next game, you want to do something like that.
Yani risk alıp kalemize çok kolay goller gördük.
Do you want to take some risk?
Ve farkın da açılması böylelikle sağlandı ya da en azından Avusturya öyle bir avantaj sağladı.
Especially because in the last actually in the last part, we saw so, so many easy goals from Austria because we took some risk.
Yine aynı şeyi yapar mıyız?
But you are thinking, can we continue like this? We have to take this or
Of course, we have to take some risks. We have to win Austria by 8 goals. We have to do something. We can.
Avusturya'yı 8 golle yenmemiz gerektiği için bu maçta evet, risk alacağız.
Yeah, I think that part of handball rules accept this kind of situations. Then we have to use it to take some advantage or when we are in a risk.
Riski burada biraz zaman zaman hani risk dediğimiz şeyi belki o avantajı da çevirebileceğimizi düşünüyor.
Situation.
Yani bu tarz şeyleri yapmak zorundayız diyor böyle bir maç oynayacağımız için.
The last part of the game, it's true, we played 7 against 6 with a goalkeeper because I thought that we had some problems 6 against 6. And
6'ya 6'da biraz problemimiz olduğunu düşündüğüm için 7'ye 6'ya çevirdim diyor son bölümde özellikle.
like this, how we played 7 against 6, we will create more spaces in the middle of the defense.
Belki defansın ortasında daha çok yer bulabiliriz.
Yes, and then I don't know if you remember, Donev play one time 1 against 1, two times Eda in the right back, she shoot from 6 meters.
Aslında böylelikle birçok şeyi de yakaladık. Mesela hatırlıyorsanız Döne teke tek kaldı. Eda yandan kanattan
Try
Açıklar bu.
pozisyon açı buldu.
to find situations where our players shoot 1 against 1 from against the goalkeeper from 6 meters, no from outside with some defender pushing them.
Evet. 6 metrenin içerisinde de çok aslında bu sayede birebir çok pozisyonlar yakaladık, bulduk.
I think that we have to take some risks, yes. I don't have.
Almalıyız kesinlikle, bu riski almalıyız.
Yes.
Başarılar dilerim.
You're welcome. Thank you.
Basın toplantımız sona ermiştir. Çok teşekkür ederiz hocamıza.